Aslında ölüm diye bir şey yok. Gecenin bu saatinde biraz farklı bir mecraya girelim.
Evet.
Şimdi ölüm diye bir şey yok aslında. Ölüm uyanmaktır. Ölüm diriliştir. Aslında biz rüya alemindeyiz biz. Bu sadece benim görüşüm değil. Eflatun da aynı şeyi söyledi. Hı hı. Yani Eflatun'un da görüşü bu alem gölgeler alemidir, ideler alemidir. Cumhuriyet, Ferd ve Devlet adlı eserlerinde anlattı bunu. Ve Peygamberimizin de insan e, ölünce uyanacaktır. Rüyadayız, ölünce uyanacak dedi. Bilimsel olarak da böyle. Bakın şimdi rüya görüyor musunuz? Görüyorsunuz.
Evet.
Rüyada işte oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Bir uyanıyorsunuz ki yeni yatmışsınız daha yatağa. Dünyada en uzun rüya altı saniye. Zaman izafi.
Altı saniye.
Evet. Gerçi şimdi biz artık rüyaları edit edebiliyoruz. Onu şeyde yazdım.
Evet. Evet, aldım.
Metaverse'te. Şurada bakın. Şu, yok, şurada, şurada, şurada.
Burada da vardı hocam. Burada okudum ben.
Metaverse. Öndeki. Heh, orada anlattım. Orada gösterirseniz onu. Burada anlattım. Metaverse ve holistik çağ. Holistik çağda holistik beyni anlattım.
Hı hı.
Yani beynin, evet bu beşin, beyin sesiniz beş sıfır bu.
Kuantikten sonra.
Orada anlattım. Şimdi rüyaları biz editleyebiliyoruz. İstediğimiz rüyayı görebiliyoruz. Japonlar bunu yaptı. Halle, halletti. Onun için biz bu alemde bir kere rüyadayız. Bir kere e, ölünce uyanacağız.
Peki biz mi rüyadayız, alem mi simülasyon?
Başka bir dakika. Her şey simülasyon zaten. Hı. Kesin. Şimdi bakın şöyle düşünün. Bilimsel olarak anlatayım size. Şimdi ölüm e, iki türlüdür. Bir biyolojik ölüm var. Bir de fizik ölüm vardır. Biyolojik ölüm nedir? Ölüm yok diyoruz ya.
Hı hı.
Onu da anlatacağım size. Biyolojik olarak biz neden meydana gelmişiz? İşte amino asitler, proteinler, nükleotitler, şunlar bunlar. Ölünce ne oluyor bunlar? Biyolojik olarak D N A'mız, şuyumuz, buyumuz toprağa geçiyor değil mi?
Hı hı.
Toprağa geçiyor. Oradan işte böcekler yiyor, işte solucan yiyor, şu yiyor, bu yiyor, bitkiye geçiyor. Kaybolmuyor yani. Başka bir forma geçiyor biyolojik olarak. Fizik olarak neydik? Fizik olarak şimdi bakalım ne dedik? Atom altı seviyeye indiğimiz zaman da Newton kuralları çalışmaz. Ne çalışıyordu? Kuantum fiziği çalışıyordu. Kuantum fiziğine göre biz neydik?
Frekans.
Frekanstır. Peki o frekanslar ne oluyor? Başka bir boyuta geçiyor. Boyut değiştiriyor. Peki bu bilimsel olarak.
İlimsel.
Peki felsefi olarak sen sosyologsun. Felsefe olarak ölüm nedir? Felsefe olarak ölüm iki türlüdür. Bir hakiki ölüm, bir de biyolojik ölüm. Biyolojik ölüm anlattık.
Evet.
Hakiki ölüm nedir? Hakiki ölüm özet. Vaktimiz kısa.
Hakiki ölüm bir insanın kendisinden en son bahsedildiği tarih onun hakiki ölüm tarihidir. Hmm. Biz bugün bakın Newton'dan bahsettik, yaşıyormuş meğer.
Evet.
Einstein'dan bahsettik, Bohr'dan bahsettik, Eflatun'dan bahsettik, yaşıyorlarmış.
Eflatun'dan bahsettik.
Eğer siz çivi çakarsanız bu hayata, aleme çivi çakarsanız, hayata katkı sağlarsanız ölümsüz olursunuz. Ölümü yok edersiniz. İnsan, dört tür insan vardır. Bir, varken yok, yokken yok. Ne demek ya? Varken yok, yokken yok. Yani biz bu aleme, hayata katkı sağlamaya geldik.
Varlığı yokluğu bir.
Ama geldik, hayvandan farkımız ne? Hayata katkı sağlamak ki hayvan bile hayata katkı sağlıyor. Yedik, içtik, üredik, gittik. Yokuz bu alemde. Ne varken yokuz, varken varız, ne de yokken yokuz. Varken yok, yokken yok. Hiçbir anlamı yok. Buna aldığı nefes haram. Eğer sizin yokluğunuz bu alemde hissedilmiyorsa varlığınız bu alemin sırtına yüktür. Varken yok, yokken yok.
Yokken yok.
İkinci grup, varken var, yokken yok. Varken bir şeyler yapmışsınız ama hayata çivi çakamamışsınız. Eh, bir şeyler yapmışsınız. Öldükten sonra o yaptığınız iş de bitti. Unutuldunuz gittiniz. Üçüncüsü, varken var, yokken de var. İşte Eflatun'dur dedik, Newton'dur dedik, odur dedik, budur. Bir şeyler yaptı, öldü gitti ama o zaman vardı, şimdi de var.
Hala var.
Bir de vardır ki varken yok, yokken var. Enteresan, nasıl oluyor? O da maalesef bilim adamlarının makus tarihidir. Bazı bilim adamları hep zulüm görmüştür. Hayattayken değerleri anlaşılmamıştır. İdam edilmiştir. Bruno gibi yakılmıştır. Hallacı Mansur gibi öldürülmüştür. Can Haş gibi yakılmıştır kitaplarıyla beraber. Ya da Lavoisier gibi bin yedi yüz doksan dört yılında kafası kesilmiştir. Bu işte yanmayı bulan, metreyi santimetreyi bulan efendim kafası kesilmiştir. Veya İmam-ı Azam gibi Hicri yüz elli yılında Hicri yüz elli yılında zehirlenerek öldürülmüştür. Öldükten sonra ya yüz sene sonra, yüz elli yıl sonra ya bu adam iyi adamdı. Varken yok, yokken var. Ha şimdi siz eğer ölümü öldürmek istiyorsanız Yani ebediyen hayat var olduğu müddetçe, bakın insanlık demiyorum, hayat var olduğu müddetçe, çünkü şu anda bu insan türü benim kanaatime göre en son fıtri insan türüdür. Yeni insan türlerinin peşinde. Onun için ben yeni kitabı yazdım. Kıyamet Kitapları serisinin birinci cildi olan o beş cilt çıkacak o.
Homo Deus.
Beş cilt çıkacak o. Tabii Muttalip Bey tembellik yapmasa biz yazıyoruz. Beş cilt çıkacak. Birincisi Homo Deus diye çıktı. Çıkacak yarın. Habire bir atlatıyor bizi. Çıktı çıkacak diye. Homo Deus ve beş cilt çıkacak o. Orada da yazdım. Bu aleme katkı sağlamak mecburiyetindeyiz. Yani bu alemde var olabilmek için yarın da var oluruz. Yarın da var olursak ölümü öldürmüş olursunuz.
Peki hocam, beyinle inancın ilişkisini sormak istiyorum. Çünkü hepimiz frekansız frekanslar aleminde yaşıyoruz. Dediğiniz işte sürekli iyi düşünün, iyi olsun. İşte buna dair sözlerimiz de var. Burada inanç bunun ne, neresinde sizce? Çünkü inanmak da gerekiyor ya, mesela iyi olacağına bile inanmanız gerekiyor.
Şimdi, şimdi inanmak anlamaktır yavrum. Bak, özür dilerim bu kelimeyi kullandığım için. Ee, olsun, samimi bir ortam olduğu için biz konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Bakın şöyle, e, inanma anla. Şimdi sen sordun, mecburen biraz Kur'ani kaynaklı konuşmam lazım. Sakıncası var mı?
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Şimdi çünkü sordun, ne yapayım? Şimdi bakın, e, Kur'an anlamak üzeridir. İnançlar anlamak üzeridir. İnanırsan, inanma anla diyorum. Var benim vecizelerimde. Onu da yollamadı sana Muttalip.
Onu da alacağım.
Onu da yollamadı sana. İnanma anla. Anlarsan keramet diye bir şey kalmaz. Bakın bin iki yüz kırk yılında vefat eden Muhyiddin Arabi, Fusus-ül Hikem ve Fütuhat-ı Mekkiye eserlerinde temessül ve tecessüs kavramlarını tayyi zaman, tayyi mekan, yani zamanda yolculuk diyoruz biz ona. Mesela farklı zamanlarda, aynı zamanda farklı yerlerde bulunmak.
Astral seyahat gibi.
Astral seyahat. Mesela şu anda ben sizinle beraber konuşurken başka, İngiltere'de bir ameliyata katılabilirim. Japonya'da bir konferans verebilirim. Amerika'da başka bir ameliyata girebilirim. Bu mümkün oluyor artık. Olacak daha doğrusu. Ama bin iki yüz kırk yılında vefat eden Muhyiddin Arabi bunu o zaman yazmış. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da anlarsan mucizelik ortadan kalkar. Keramet diye bir şey kalmaz. Anlarsan, matematiğini çözersen, algoritmasını çözersen, yani şimdi bu kalem buradan düşüyor. Nasıl düşüyor? Efendim yer çekimi. Gerçi şimdi yer çekime de itiraz ediyorlar. Yukarıdan bir basınçla düşüyor deniyor ama neyse önemli değil. Bunun matematiğini bilirsen keramet ortadan kalkar. Onun için Kur'an da anlamak üzerine. Çünkü ayetlerin sonu genelde neden anlamıyorsunuz? Efela ya'lemun, efela yefemun, efela yetefekkerun. Neden anlamıyorsunuz? Neden düşünmüyorsunuz? Neden kafanızı kullanmıyorsunuz? Neden aklınızı kullanmıyorsunuz diye uyarıyla biter.
Şimdi o zaman anlamak, yani inanmak tabii önemli. Niels Bohr örneğini vermiştim size. Yani atomların etrafındaki elektronların dönüşüyle beraber matematik.
Hı hı. Anladıktan sonra inandı.
Evet. O bakımdan eğer siz anlarsanız inanmamak için bir sebebi yok. Bu arada yine ilk defa sizin programımızda söylüyorum. Ben inanmayanın inanmadığına inanmıyorum. Bir daha söyleyeyim mi? Ben inanmayanın inanmadığına inanmıyorum. Hele o bilim adamıysa ona hiç inanmıyorum. O inanıyor. Ama çeşitli mülahazalardan dolayı inanmadığını söylüyor. Çünkü hepsi sonunda mesela neuroscience, buradan yine söylüyorum. Önümüzdeki on yıl neuroscience Nobel alacaktır. Çünkü neuroscience'da e, bilinmeyenler çok fazla. Bir kapıyı açıyorsun, başka da bir başka önünde başka bir kapı çıkıyor kapalı. Onu da açmak gerekiyor. O nedenle e, neuroscience'a yönlenmesini, neuroscience alanlarında araştırma yapılmasını istiyorum. Önümüzdeki on yıl beyin yılıdır. Decade of the brain'dir. Benim kanaatim.
Hı hı.
Decade of the neuroscience. Decade of the neuron'dur diyorum. Nöron yılıdır.
Hı hı.
O alanlara yönlenmek lazım. Eğer siz bir şeyin encamını çözerseniz, ne dedik? Yani atom altı seviye indiğin zaman da inanmıyorsan ya kafayı sıyırırsın ya da inanırsın. Başka çıkar yolun yok. Yani orada kalıyorsun. Mesela matematikte bazı şeyler vardır. Mesela Collatz problemi vardır mesela. Veya imkansızlık e, teoremi var. Mesela e, on üzeri eksi e, elli altıyı on üzeri eksi elli altı imkansızdır.
Hı hı.
Mümkün değildir yani. on üzeri eksi altı. Ama bir annenin karnında çocuğun organlarının oluşmasını on üzeri eksi işte iki yüz altmış civarında. Yani nasıl oluyordu o hücre gidip yerini buluyor? Sonuçta bir kök hücre oluşuyor, zigot oluşuyor. Sperm ve ovum oluştuğunda, birleştiğinde, zigot oluştuğunda işte başlıyor bölünmeye. üç günde otuz iki tane hücre oluyor. İşte beyin hücresi kök hücre ayrılıyor, ondan bir hücre ayrılıyor. İşte karaciğer bir kök hücre ayrılıyor, kalp bir, bir kök hücre ayrılıyor, böbrek falan falan. Nasıl oluyor da o hücreler gidip oraya? Bu on üzeri iki yüz elli altı. Bu mümkün değil demek yani. Onun için birisi var diyorsun. Bir yaratan var diyorsun, inanıyorsun. Yani beyin inanmayı gerektiriyor. Beyin çünkü orada kalıyorsun. Yani önünde bir kapı var. Diyorsun ki burada geçemiyorsun. Çözdükçe, çözdükçe, çözdükçe başka bir kapı açılıyor. Başka bir kapı açılıyor. Başka bir kapı açılıyor. Ve onun için beyin, bilim de inanmayı gerektiriyor. Bilim de inanmayı. Kur'an'da öyle söylüyor. Zaten ikra kelimesi, ikra kelimesi sade oku değildir.
Oku.
Oku, anla.
Oku, öğren, anla, anlat, yaşa ve yaz demektir. Altı esası vardır. Yazmak çok önemli. Deminden beri söylüyorum, yazın. Bakın Kur'an'da oku diye başlar ama oku diye bir sure yok Kur'an'da. Oku emir, namaz gibi emirdir. Ne bulursan oku. Her zaman oku. Bakın dünya yan gelip yatma yeri değildir. Kur'an'da emeklilik yok. Kur'an'da tatil yok. Kur'an'da yan gelip yatmak yok. Hep çalışmak var. Gece de çalışacaksın. Bakın ama Kur'an'da yaz diye bir sure var. Kalem suresi. Onun için yazacaksın. Bilgiyi aktaracaksın yarınlara. Senden sonraki kuşaklara mutlaka bilgi aktaracaksın. Onun için ölümü öldüreceksin. İstersen ölümü öldürürsün. Bakın bugün bir sürü bilim, bilim insanları yaşıyorlar hala.
Evet. Hocam şimdi anlattıklarınızdan çıkardığım iki çok merak ettiğim bir soru var. Birincisi basit olanla mı başlayayım, ötekiyle mi? Bunu sona saklayacağım ama bu mutlaka sonuncusu biraz öyle olacak.
Kazık soru mu soruyorsun, ne yapıyorsun?
Ee, ilk olarak altı saniye sürüyor dediniz ya rüyalarımız. Mesela ben orada da mesela neden rüya görüyoruz?
En uzunu, en uzunu. Çünkü zaman bu. Bakın zaman izafidir. Bir örnek verdim size, o sinek örneğini unutmayın.
Evet.
Zaman izafidir. Bize göre farklı, başkasına göre farklı. Buradan yine hemen e, izleyicilerimize e, söyleyeyim.
Peki bize gerçekten mesaj da veriyor mu? Onu da ekleyeyim, hemen araya sıkıştırayım.
Veri, tabii veriyor. Veriyor. Bakın Interstellar diye bir film vardı.
Evet.
Lucy diye bir film vardı.
Evet, onu da izledim.
E, Contact diye bir film vardı.
Onu izlemedim.
Arrival diye bir film vardı. Şimdi bunlara bakarsanız Inter, Interstellar'ı dikkate alalım.
Hep rüyalar alemi var.
Orada bir astronot kızı var. üç yaşında bir kızı var, dört yaşında bir kızı var. Kendi uzaya gidiyor. İşte uzayda iki saat kalıyor, tekrar dönüyor. Döndüğü kendi otuz iki otuz üç yaşında, gene aynısı yaşında fakat kızının doksan beş yaşında olduğunu görüyor. Hatırlarsınız.
Evet.
Hatta o, o çok e, kapalı kişi oynayan bir filmdi Interstellar. beş altı sene önce yanlış hatırlamıyorsam.
Çok da güzel bir filmdi.
Güzel filmdi. Veyahut da e, Arrival vardır. Hatırlarsınız. Arrival. Hatta bir Köprü diye bir film vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Ee, bir adam sevgilisiyle, bir oğlan sevgilisiyle giderken bir uykuya dalıyor ve köprünün üzerinde köprünün yıkıldığını görüyor. Tam uyanıyor o arada arkadaşı, kız arkadaşı uyandırıyor onu ve bakıyor ki daha köprü yıkılmamış ama rüyadaki köprüyü görüyor. Hemen arabadan, e, otobüsten iniyor, arkadaşıyla kaçmaya çalışıyor. Arkadan köprü yıkılıyor.
Olacağı görmüş.
Yani rüyalarda da aslında hani demiştiniz ya biz gelecekten de bilgi alıyoruz diye.
Bu da mümkün. Gerçeklik payı var. Rüyaları biz kurgularız.
Hmm.
Metaverse'te onu yazdım. Bu kitabı gösterin. Metaverse'te onu yazdım. Rüyaları biz kurgularız. Nasıl istersen öyle görürsün. Nasıl koklarsan öyle görürsün. Koklamak da önemli. Koklarsan görürsün. Gözün de hafızası var. Bakın yarın artık bugün hani e, Amerika'da hani bu Oculus'lar mokuluslar çıktı ya, Metaverse gözlükleri falan, artık onlara gerek kalmayacak.
Evet.
Kontak lenslere de gerek kalmayacak. Çünkü bizim kendi orijinal lenslerimize icabında gerekli bu CRISPR Cas dokuz yöntemi vardır. Hani Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter birkaç sene önce Nobel aldılar ki onu ben e, beyinsizsiniz bir yok herhalde burada, var mı bir? Yok.
Üç, iki.
Bir yok burada. Orada yazmıştım onun Nobel alacağını. O bir yok burada.
Yok hocam.
Neyse bu Muttalip hep sana böyle numara çekti, yollamadı o kitapları. Orada yazmıştım. Bundan on sene önce yazdım ki bu CRISPR Cas dokuz Nobel alacak diye ve aldılar. İki kadın aldı o, Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter e, o Nobel'i aldı. O nedenle e, yani bilim çok hızlı ilerliyor. E, o rüyaları Metaverse'te yazdım. Biz organize ediyoruz. Biz nasıl istersek öyle görüyoruz. Yani CRISPR Cas dokuz yöntemiyle lenslerimize istediğimiz geni aktarmak suretiyle mesela kartal gözü kırk beş kilometre ötesini görür. O geni biz gözümüze aktardığımız zaman da zoom yapacağız. kırk beş kilometre ileride burada fazla Silivri'deki veya işte ne bileyim Gebze'deki e, ağacın üzerindeki kelebeğin kanadının rengini göreceğiz. Mümkün olacak bu. Yani bunlar mümkün olacak. Mesela bu e, Amerika'da hani yeni bir şey çıktı, çıktı ya, daha Türkiye'ye gelmedi zannediyorum. E, onların artık onlara da gerek kalmayacak. Lenslere de gerek kalmayacak. İstediğimiz e, özellikleri bu CRISPR Cas dokuz, CRISPR Cas dokuz yöntemiyle beraber embriyolojik e, ortamda, embriyolojik hayatta bunu e, yapmak suretiyle e, zaten dedim ya en son nesliyiz şu anda yaşayan insanın.
Hı hı.
Yeni bir nesil, yeni insan e, üretiliyor. Zaten Homo Deus'ta onu yazdım ben. Bunda reklamını yapmış oluyoruz bu arada ama Homo Deus'ta onu yazdım. E, uzay insanı, yeni insan türü oluşturuluyor.
Yani karaciğerimiz dolapta olacak, gözüm şey e, gözümüzün içinde.
O başka, o kolay. O kolay. Evet tabii. Mesela iki bin elli yılında e, onu nerede yazdım? Ha şeyde o Yaşam beş sıfır Kuantik Düşünce Sarmalı'da yazdım.
Hı hı.
iki bin elli yılında Mars'ta bir milyon insan istihdam edilecek. İnsanlar hayalleriyle yaşarlar. Bakın J F Kennedy bin dokuz yüz altmış üç yılında bin dokuz yüz altmış üç yılında J F Kennedy Rice Üniversitesi'nin açılışında biz Ay'a gitmeliyiz, Ay'a gideceğiz demiş idi. J F Kennedy. bin dokuz yüz altmış üç. yedi sekiz sene sonra Ay'a gittiler. Bugün ben yıllardan beri bağırıyorum. Bir an önce Yapay Zeka Üniversitesi kuralım diye.
Evet.
Yapay Zeka Üniversitesi kuralım. Yapay zeka stratejisi belirleyelim. E, ülkemizin bir stratejik planı olsun diye yalvarıyorum, yakarıyorum, bağırıyorum. Televizyon programlarında, konfer-, e, konferanslarımda, kitaplarımda yazıyorum.
Hı hı.
Bakın Trump yemin ettiğinde dedi ki biz Ay'a, as-, şey, Mars'a astronot göndereceğiz. Ben kitaplarımda yazdım. iki bin elli yılında Mars'ta bir milyon insan istihdam edilecek. Mars şartlarına uygun insan üretilebilecek. Mesela magnetosfer tabakası orada yoktur. Yani X ışınlarından, radyasyondan etkilenebilir, kanserojen etki yapabilir. Ama orada kanserden etkilenmeyen geni biliyoruz. Yaprak bitlerinde ve hamam böceklerinde radyasyona karşı, karşı dirençli bir gen vardır. O geni alıp aktardığımız zaman da sen de o zaman radyasyondan etkilenmezsin. Buna ekstremofiller diyoruz. Mesela yüz on derecede yaşayan bakteriler vardır. yüz on derecede. Bir şey olmuyor ona. O geni aktardığımız zaman da sıcaklıktan da etki veya asitik ortamda, asitik ortamda veya güneş e, olmayan ortamda, mesela on bin metre denizin derinliğinde fener balıkları vardır mesela.
Bize de olmayacak.
Onlar orada asitik ortamda, alkali ortamda yaşayan e, canlıların genlerini aktardığımız takdirde e, icabında oksijene ihtiyaç kalmadan veya az ihtiyaç ol-, olarak asitik ortamda, alkali ortamda, e, sıcak ortamda yaşayabilecek canlılar, tabi bu sadece insanlar için değil, orada bir hayat düzen-, düzenleneceği zaman da bitki de gerekiyor, hayvan da gerekecek oraya. Bunları e, çalışılıyor şu anda.
Zaten şimdiden Mars'a gitmeyi de konuşuyorlar ciddi ciddi hocam.
Evet işte, e, zaten diyorum ya, Trump dedi ki biz bizi bizi başkası
Aynen. Elon Musk'la birlikte hazırlanıyorlar.
e, yani bizi kimse dinlemiyor ama demek bizim sözümüzü ma-, e, Trump duymuş ve hemen söyledi ki Mars'a astronot göndereceğiz.
Hocam son on dakikama girdim, sorumu sorayım mı?
E sor bakalım.
Sonra istediğiniz gibi siz ilerletin. Aslında ben biraz şimdi bütün bu sizden öğrendiklerimle beraber başa dönüyorum. Ve hani dediniz ya, bütün bilgi aslında insan